Birazdan Sevim gelecek. Acaba Sevim'le birlikte pasta mı yapsak? Ay bayılırım pastaya. Aa, kapı çaldı. Sevim geldi galiba. Aa, hayırdır inşallah Elif. Ay sorma sorma Hale. Mahallede çok kötü şeyler oluyor. Ha? Ne oluyor mahallede? Anlayamadım Elif. Mahallede bir şey dolaşıyor. Ne? Aa, zil çaldı. Bir dakika kapıyı açayım sonra söylersin canım. Hoş geldin Sevim. Hoş bulduk Hale. Aa, Elif de buradaymış. Merhaba Sevim. Ya mahallede bir şey dolaşıyor. Hepimiz tehlikedeyiz. Ne dolaşıyor artık söyler misin Elif? Aa, ne dolaşıyor mahallede? Neden tehlikede olalım ki Elif? Arkadaşlar geçen gün bir arkadaşımın evine fare girmiş. Hem de koskocaman, biliyor musun? Hemen evden kovalamışlar ama bütün mahallede dolaşıyormuş. Çok görenler olmuş. Bir tane de kasap amca var bizim mahallenin girişinde. O kasap amca da görmüş. Kocamandı dedi. Ne? Ay ben çok korkarım ya fareden. Fare mi? Ay hepimiz çok korkarız fareden ama Sevim'in çok daha büyük bir korkusu var fareyle ilgili. Ay ne yapacağız şimdi? Ay Sevim gece bile uyuyamaz artık. Keşke onun yanında söylemeseydin Elif. İyi de ben bilmiyordum ki hala böyle bir fobisi olduğunu Sevim'in. Ay çok özür dilerim. Yok yok sorun değil. Neyse bize söylemen iyi oldu. Daha dikkatli davranırız. Camları, kapıları, pencereleri falan sıkı sıkı kaparız gece uyurken. Ay bir ürperdim yani. Ben de öyle. Ay hadi birlikte çizgi film izleyelim, ne dersin? Olur, hem de kafamızı biraz dağıtmış oluruz. Sevim'i de çağıralım. Ya Sevim neden yatağın tepesine çıktın Allah aşkına ya? Evin içine girmez ki fare ya. Hem de baksana kapılar, camlar falan kapalı. Aa, aşk olsun sana yani. Koskocaman kızsın Sevim, yakıştıramadım sana.
İyi de ben çok korkuyorum fareden, anlamıyor musunuz? Yok yok, ben artık eve de gidemem. Burada böyle yatağın tepesinde kaldım. <laughs> Bugün sizde kalırım olmazsa ayrı. <laughs>
Ya Sevimcim tabii her zaman kalabilirsin bizde ama ne bileyim ya. Böyle yatağın tepesinde mi duracaksın yani bütün gece? Aa, Sevim, Sevim. Aa, ne yapıyorsunuz siz burada? Ya Sevim neden yatağın tepesindesin? Fareden korkuyormuş. Ay Of Sevim ya. Korkacak bir şey yok. Kapılarımız, camlarımız falan kapalı. Ayrıca çok güzel bir tane çizgi film izleyeceğiz Elif'le birlikte. Siz de gelmek ister misiniz Hayri, Sevim? Hadi gelin, salondayız. Sevim hadi gel. Hadi arkadaşım. Sevim hadi gel. Ya yatağın tepesinden indin, şimdi de koltuğun tepesine çıktın ama Sevim. İnemiyorum ben buradan aşağıya ya. Neden anlamıyorsunuz arkadaşlar? Neyse neyse, ben buradan izlerim çizgi filmi. Hey Allah'ım ya Rabbim. Aa, kapı çaldı. Akın'dır. Hoş geldin Akın. Hoş bulduk arkadaşlar. Ay, olanları duydunuz mu? Mahallede fare dolaşıyormuş ama evet söyledim ben. Daha da fenası, daha da fenası. Ya fare sizin evin önünden geçmiş galiba. Ne? İnanmıyorum. Ay keşke bunu şimdi söylemeseydin. Sevim baksana zaten koltuğun tepesinden inmiyor. Ne yapacağız şimdi? Bütün gece onunla uğraşırız.
Ay yok yok arkadaşlar. Bundan sonra benim yaşam alanım burası. Ay buradan aşağıya inemem artık ben. Ay ben ne yapacağım ya?
Ay keşke söylemeseydim pat diye ya. Ay fobin mi var Sevim abla?
Evet Akın, fare fobim var benim. Ay ben ne yapacağım şimdi ya? Ya sizden bir şey rica edebilir miyim? Annemlere söyler misiniz bugün burada kal gerektiğini? Buradan aşağı inemiyorum. Ya nasıl eve gideceğim ben?
Ben eve giderken annenlere söylerim halelerde kalacak diye. Ama bence hiç gerek yok. Şimdi hızlı hızlı birlikte şöyle evimize koşa koşa gideriz ya Sevim.
Olmaz olmaz Elif. Ben buradan aşağıya asla inemem artık.
Ay kız kendini harap etti ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Acaba sen yemeğe de mi inmeyeceksin ya? İnsan açlıktan ölür orada ama ya. Heh, ilgi alanı yemek olan birisi konuştu. Ay baksana Sevim. Hayri senin yerinde olsaydı herhalde açlıktan ölürdü koltuğun tepesinde. <laughs> Ne yapayım ben, obur bir çocuğum yani hale. Ay saat de bayağı geç olmuş arkadaşlar, ben gidiyorum. Hoşça kalın. Aa, kapı çaldı. Ben bakarım. Hoş geldin teyzeciğim, gel buyur. Elifciğim nerede kaldın kızım? Ay seni merak ettim. O yüzden geldim halelere. Anneciğim ben de tam şimdi kapıdan çıkıyordum. Ya Sevim birazcık o fareden korkuyor da, mahallede gezen fareden. O yüzden birazcık onunla ilgilendik. Baksana koltuğun tepesinden aşağı inmiyor anne.
Aa Sevimciğim, dert ettiğin şeye bak. O zaman size müjdeyi vereyim. Ne müjdesi? Ne müjdesi? Teyzeciğim. Ay Ben çok korkuyorum fareden.
Fare yakalanmış. Bizim köşedeki bakkal var ya, kapısının önünden geçerken o yakalamış. <laughs> Yani rahat rahat aşağıya inebilirsin. Sevimciğim, merak etme, fare korkusu sona erdi. Yaşasın, yaşasın.
Doğru mu söylüyorsun teyzeciğim? Ay, beni kandırmıyorsun değil mi?
Yok yok, merak etme Sevim, doğru söylüyorum, inebilirsin. <laughs> Yaşasın. Yuppi, artık parkta rahatlıkla oynayabiliriz.
Sevim, artık iner misin oradan arkadaşım ya? Seni böyle gördükçe çok üzülüyorum. Tamam, Elif'in annesinin sözüne güveniyorum ve iniyorum.
İşte indim. Bana bu müjdeli haberi verdiğin için çok teşekkür ederim teyzeciğim. <laughs> Bir şey değil Sevimciğim. O zaman artık filminizi bitirene kadar müsaade edebilirim size. Şöyle bir iki saat sonra evlerinize gelin ama, tamam mı? Hadi bakalım, iyi seyirler. Yaşasın. Filmimiz yarım kalmıştı.
Ben hiç izleyemedim ki oradan koltuğun tepesinden. En baştan başlayalım, 2 saatte biter bence. <laughs>